Evet, merhaba. Size tarlamı tanıtmak istiyorum. Çocuklar da arabada ses yapıyorlar. Bunlar şimdi biberlerim. E, kapya biber, ondan sonra dolmalık biber. Hepsinden yaptım ama bunlar hangisi hiçbir fikrim yok. Şimdi buraya da patlıcan yaptım ama patlıcanlar bu şekilde. Yani çıkacaklar mı çıkmayacaklar mı hiç bilmiyorum. Aslında şöyle çiçekteler, çiçek açtılar. Şu da aynı şekilde ama patlıcan verir mi hiçbir fikrim yok. Şimdi bu da çiçek açmış. Bunun da ne olduğunu inanın hiç bilmiyorum. Sürpriz olacak. Bu şekilde bu da çiçekte. Burası kabak. Zaten ilk ürün veren şeyimiz kabak. Bakın bir tane kopardık, bir tane de burada var. Bunların hepsi kabak. Şu şekilde. Buraya reyhan yaptım. Böcekler kokusundan ee, kaçıyorlarmış, kokusunu sevmiyorlarmış diye. Şurası taze soğanımız, mısırlar. Bu şekilde. Şu sıraya geçecek olursa. Şimdi ben buraları maydanoz sepeledim ama maydanozlar çok sık oldular. Domatesin altına maydanoz sepeledim. Çok sık oldular. Ama onların ıslakken yerini değiştirebiliyormuşum. Bir ara elim boşa çıkınca değiştireceğim. Domateslerim de bu şekilde. <laughs> Sırık domates. Bunların budanması gerekiyormuş ama ben biraz geç kaldım. Bakın domateslerim bu şekilde minik minik. Bunlar da çeri domates, Osmanlı domatesi, Çanakkale domatesi ama hangisi hangisi inanın hiç bilmiyorum. Öylesine suluyorum. Sürpriz bir şekilde gelecek. Şuraya da bir tane domatesim yıkılmış. Şimdi şuraya da üç dört tane aslına bakarsanız çilek yapmıştım ama çileklerim bu şekilde oldu. Hiç olmadı. <laughs> Karşıda da çocuklar arabada. Bu şekilde. Şimdi burası da biberler. Şimdi tatile gittiğimiz için yabani otlar çok oldular. Bir kısmını temizleyebildik ama bir kısmını bakın temizleyemedik. Bir de arıklarımız da çok güzel değildi. Arıklar güzel olmadığı için de birazcık rastgele gidiyor gibi. Bu sene ilk denememiz zaten. Bakın domatesim burada. Ee, denedikten, öğrendikten sonra yavaş yavaş düzelecektir. Şimdi bunlar fasulyeler. Şu şekilde dolandılar. Gördüğünüz şekilde. Bir de bu arada çıkmamış, burada çıkmış fasulyeler. Bunları da sırık yapılacak. Fasulyelerim gene bu şekilde devam ediyor. Yanlarına mısır. Aslına bakarsanız mısırları fasulyelere tutunsunlar diye yapmıştım ama hiç mısırların yanındaki fasulyeler hiç çıkmamış. Burası da böyle. Burası da biber. Gene bir reyhanım var.
Geliyor. Burası da bu şekilde. Devam ediyorum. Bakın burası da biberler gene. Burası da sulanacak. Çok kalmamış biberler ama burada domatesim var. Burada da domatesler. Bu domatesleri sonradan aldım. Mısırlarım. İşte arada fasulyelerim. Bakın bu şekilde. Burası zaten tamamen e, fasulye. Ama aralara ekmiş miyim bir şeyler? Yok, ekmedim aralara. Bakın burası full fasulye bu şekilde tamamen. Daha aslında sırıklarımız eksik. Ama sonra ekleyeceğiz işte. Ve son sıradayım. Şimdi bunların da ne olduğunu hiç bilmiyorum ama e, karpuz, e, tamam. Karpuz var, kabak var. Ondan sonra aslında salatalık da yaptım diye hatırlıyorum ama hangi salatalık bunların hiç bilmiyorum. Bakın acur yaptım. Bunlar da onlardan bazıları. Hepsi çiçek açtı aslına bakarsanız yabani otları temizlemeye çalışıyorum ama bakın çiçekteler şu şekilde. Ama yabani otlara yetişemiyorum. Burası da bu şekilde. Bakın burada bir tane daha var. Bu da çiçek açmış. Yani sürpriz bir şekilde hangi sebzeden ne çıkacağını bilmiyorum. Sürpriz olacak. Şimdi buralar tamamen yabani ot. Buraların temizlenmesi gerekiyor. Şu ağacımız kurudu mu bilemiyorum. Bunu suluyoruz hala daha ama şu da bir ağacımız. Bu ağaçlarımızı da yeni diktik. Bakın şu ağacımız maşallah çok güzel. Ondan sonra size göstereyim. Bir yandan da su akıyor arıklara, su gidiyor. Şu da bir başka ağacımız. Şu da başka bir ağacımız. E işte bu şekilde. Acemi bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Zaten tüm amacımız aslına bakarsanız çocuklarla vakit geçirmekti. Çocukların şapkaları da bunlar. Çocuklara güzel bir ortamda <laughs> yetiştirmek. Doğal bir ortamda.